Hey YouTube, ben bugün sizlerle birlikte Ali ile beraber ne yapıyoruz Ali? Yapı kapışması.
Ee, daha başka ne yapacaktık?
He? Tamam.
Siraç, kendi kafamızı yapalım.
He. E kanka biz nasıl yapacağımızı bil- Dur bakayım ben bir kendi kafama. Hadi hadi yapak. Kendi kafamızı yapacağız arkadaşlar bugün.
Hadi. üç, iki, bir başla. Dur bakayım bir kendi kafama.
Ben ya buldum.
Tamam, ben hangi yeşil, ten rengi.
Kanka ben de yok, bunu yapacağız bunu. Ben bunu yapacağım.
Kanka yok, kendi tip.
Hayır, ben bunu yapacağım. Benimki böyle gösteriyor Ali.
Yok ben öyle, ben kendim yapacağım.
He.
Babam bile bile bana geliyordu. Bile bile yandık oldu.
Yeşil.
Ali bittik.
Ali ne yapacağız? Kapıyı, ben şimdi kapıyı kapattım.
Hayır aç oğlum, mal mısın? Ensar aç.
O babam bizi dövecek.
Ben başladım.
Ensar kapıyı aç kaçma.
Şey koy kapıya. Kanka bunu yapacağız bu arada.
Hayır.
Ya kanka ben bunu yapacağım ya.
Ke- kendi kafamızı diyor. Ben kendi ben kendi kafamı yapacağım.
İstediğini yap valla.
Ha ben senin yerindeymişim.
Yo, bura benim yerim.
Biri beni mi çağırdı?
Şeyi Ali'yi çağır, öbür Ali'yi.
Altı olmuş, altı olmuş, var ama biri varmış. Şu biri var.
Bakma oğlum, git lan. Git.
Aa doğru lan. Biz birbirimize bakıyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Atmayanı ne yapıyoruz Ali?
Ali dün ben topa vuracağıma nereye vurdum?
Taşa vurdu.
Yok.
Yok gra şeye vurdum oğlum.
Yok hiçbir yere, ayakkabım çıktı.
Sen ayakkabısına vurdum topu alacağım.
He. He.
Hı?
Ensar görüp iksiri içemezse görünmezlik iksiri içerse söyle.
He.
Hı?
He.
Hı?
Ya. Ya.
Sen benim karakter var ya.
He.
Tamam.
Dali dali du. Din din din. Şş, Ali.
Hola. Dale, dale.
Ali.
Doğru mu bu?
Olur mu? Olur.
Sen bana ne dedin? E, görünmezlik iski, iksiri alıp Ali'ye bak dedin.
Evet, ben de bunu diyorum. Karışıklık olsun diye.
Ya bakmayacaksın ama.
Bakmadım.
Arkadaşlar bakarsa videoya dislike atın.
Tövbe tövbe.
İnşallah.
Ali sen ne yapıyorsun?
Kendi yüzü.
Ha, sonra hayvan yapak mı ablam telefon?
Tamam lan. Tamam.
Ya da insan yapma götüreyim.
Yok kanka o çok zor.
Harbi daha iyi oluyor. Biri varmışım, biri yokmuş, bana verilen. Siraç'a ben sormuşum.
Bitirdim acaba? Ki ablam banyo.
Bitirmemiş. Ses geliyor.
Oğlum senin ablan da ne var ya? Eğer kapıyı açmazsa hala bana.
Oha.
Dik dik dik
Ne oldu lan?
Abla.
dik dik Siraç'ın dik dik.
Evet, bunlar gitti lan. Biraz baksanıza Michael gitti.
Siraç'ın eğer adı orada yoksa Siraç bana bak.
Sıraç.
Aa, ne yaptın lan onu sen?
Ne yaptın?
Beni ye. Yardım et. Bakar mısın? Öyle.
Benim adam çok komik oldu, uzaylı gibi. Şimdi ne yapacağım?
Benimki de çok komik.
Ne yapacağım?
Benim karakterin saçı yok mu?
Şarjı on beş.
Ya hızlı da oluyor lan.
Sonra
Yeni şarj makinesi aldı ablam. Vallahi biri bakıyor mu? Yok.
Ola kımı tale tale.
Az bir dakika. Ama Siraç'ın adı yok orada ya.
Bakmıyor Siraç.
E bakmıyorum ki ben yapıyorum.
Bak görünmezlik iksiri iç.
Yok, bakmadı yok Siraç şu an.
Sıra adı da yok bak.
Oğlum ben şu an kendi kafamı yapıyorum.
Nasıl diyor? Göster. Ha ha doğru.
Aynısı değil mi?
Bak. Ne yapmışsın?
Kanka benimki çok değişik oldu ya.
Benimki asıl daha değişik.
Peki nasıl oldu ben merak ettim.
Ali.
Sen de görünmezlik iksiri iç.
Ne? Ne yapıyorsun?
Sen yok.
Ne yapıyorsun sen? Bir saniye hile var aga.
Sıraç Sıraç bakmıyor bu arada şu an.
Gel videoyu göstereyim. Kanıt var oğlum.
Evet.
Ne?
Ya niye bakıyorsun?
Ben mi var?
Sıraç, Sıraç bakmadı ki sana.
Ali. Ya buradan baktım belli senin.
Sıraç. Ben çok güzel bir şey yaptım kanka şimdi. Ama kanka videoyu orasını kessene.
Oğlum senin baktın ya. Öyle bir gıcık kaptım ki sana.
Ben
Sen de ona bak bir kere.
Baktım ben ödeştim.
He, baktın ya o baktıktan sonra.
Karakter, karakterime çok güzel.
Asıl sen bana niye bakıyorsun Ali? Hı? Sen bana niye bakıyorsun Ali, az onu söyle.
Hadi.
Kanka çok güzel bir şey yaptım. Benim karakter böyle doğum yapıyor. Neden? Benim karakterim koldan açıyor. Sıra ben karakterime detay ekliyorum. Videolarımı şöyle yapmışım birbirinden. Ya bu nasıl var?
Bakmasaydın.
Sıraç ya kıracak mı ya bu değil mi?
Yok kırmadım.
Kıracaktır ama.
Yok kırmayacaktım. Boş yapma bak.
Niye? Niye baktın?
Bakmasaydın oğlum bana, niye bakıyorsun?
Ben sudan baktım değil mi?
Baktın ya oğlum. Boş yapma.
Sıraç. Bakayım Sıraç'ın. Sen yanında değilsin lan.
Yerindeyim ya mal. Salak ya.
Videoyu izleyince göreceğim.
Görürsün. Ben sana bakmış mıyım bakmamış mıyım diye.
Baktım az önce yanında şey.
Sen yerinde misin?
Ne şimdi? Videoda izlerken görürsün.
Ben sana bir kere bak.
Ha çak.
Kaç süt iç daha.
Yo içmeyeceğim.
Tamam sana. Ne?
Nasıl alalım ki? Az anam kırdım. Nasıl? Ne yapıyorsun sen?
Ne ne yapıyorum? Ne ne yapıyorum? Kendi yapımı yapıyorum. Ha, benim karakter böyle akıllı oluyormuş.
Ya bakma oğlum.
Bakıyor bana. Ben şu an base'im. Sen benim base'imde biri mi var?
Yo ben gelmedim bile senin benzine.
Hadi bak bakma olmasın artık.
Lan bakıyoruz mu? Videoda izlerken görürsün kim bakıyormuş diye.
E benimki bitti.
Benimki bitmedi, bitecek şimdi.
Nasıl bitecek? Daha kafa arkası yapacağım.
Yapacağım.
Sen öldü mü?
Hayır, arkasını.
Bak. Yakıyor. Ka seninkine bakmayacağım yalnız. Bir şey yapacağım. Seninkine bakmadan yapacağım.
Dur. Ya merdivenler.
Ya oğlum gitsene oğlum, bakma lan.
Koltuk koyacağım kendime.
Lan ben senin evini kırmazsam var ya şimdi.
Patlatırım T N T'yi.
Ne, ne bakıyorsun?
Lan ben buraya buraya koltuk koyacağım.
Koyma oğlum, koyma koyma.
Ben de koyayım.
Ali git şuna kapıyı aç. Sen nereye? Bu var ya, e, seni bir metreden tanımadı kanka. Git, git.
Ne?
Ha, seni bu da kim diyor biliyor musun?
Bunu kim yaptı?
Ben.
Çok iyi olmuş.
Ali bana ikide bir bakıyor, sinirime gidiyor ya.
Aga bak buraya koy.
Bitti benimki, hadi gel.
Tamam.
Buna bakarak mı yaptın?
Geliyor.
Ben geldim.
Bir tane gel bak.
Bu ne lan?
Benim karakterim işte.
Çok kötü olmuş.
Efe puan veriyor, ben vermiyorum abi. Nasıl Efe? Az süt işte, yüzünü görsün Efe.
Onda mı?
Hmm, onda, onda işte sıfır kaç puan?
Hiç ya. He. Ali'ye.
Süt.
Ali çok kötü yapmıştı.
Az bir dakika lan, benim tipimi bile görmüyor. Aga ben süt içerim. Az dur kalk, kendimi öldürüp geliyorum iki dakika.
Ali'ye puanı dört.
Daha tipimi bile görmediniz nasıl puan?
Ben gidiyorum. Ali sadece sıra senin tarafa geç.
Neredesin Ali?
Geliyorum ben, elimde süt var ondan koyayım.
Ali görünmez. O zaman sana da baktı.
O da görünmezdi.
Ama bir şey değil mi? En güzelini Siraç yapmış.
Aslında şuraya kırmızı yün koyuyor. Kırılmış. Kırmızı yün tamam koy.
Yo, benimki kırılmamış.
Bekliyorsun.
Yok ben de kırıktım. Bu ne? Şimdi buna bakayım. Ee, bazı detayları yanlış.
Yo, yanlış değil. Hepsi aynı.
Bazı detayları yanlış.
Bakayım.
Benim yaptığım.
Siraç dur bakıyorum.
Bak şurası yanlış yapmış mı? Bak. Bak.
Ne?
Nerede lan bu?
Ali kırdı.
Ne bileyim. Ben kırmadım lan.
Ya. Oraya koyma, duvara.
Ah bak aynısı.
Bak dur hatta şöyle yapalım.
Sıraç yapamamışsın.
Şöyle yapalım.
Bunu yapacaktı, yapamamışsın. Sen yapamamışsın.
Ya Ali, Siraç'a puanım
O.
dokuz. Bir puanını nereden kırdım biliyor musun? Bak güzel yapmış ama şunlar kırmızı olsaydı güzel olur.
Orada kırmızı zaten.
Kırmızı iki pembe.
Hayır oğlum bu kırmızı bak red diyor. Red.
O nasıl kırmızı?
Gel sen bir tema daha yap.
Ama daha da kırmızı olurdu.
Kan daha yok ki.
Vallahi.
Kalk sen bir tema daha yapıyoruz gel.
Ya yapmayın ya.
Bu son tema.
Ya ben gideceğim hadi.
Nereye?
Futbol.
Tamam sen git.
Daha üç saat.
Ay, o zaman yeni temaya başlayalım.
O. Tamam ben iskelet kafası.
Ay iskelet. Ay iskelet ben de ne yapayım? Ben ne yapayım? Ben de zombi değil, zombi değil. Ben ee, ne yapacağım biliyor musun? Wither skeletonu yapacağım.
Bir tür iskelet var acaba? Mizora bir iskelet. Sekiz. Tamam. Şuraya bir piksel.
Ne yapıyoruz?
Ben nedir kafası yapacağım abi bunu.
Tamam şurada.
Seninki basit.
Yo basit değil. Kanka görmüyor musun blokları? Ben gözünü nasıl yapacağım şundan? Dur siyah blok alayım da. Az Ensar'a kapıyı aç.
Dali dali yu.
Kaç piksel? Aç. Bak la biraz bak.
Kabet patı partisi.
Bunları kim bastı?
Bilmiyorum ki. Aa babam gelmiş.
Hadi.
Hı.
Yaptıracak mı çabuk? Dale, dale, dale,
Şarjı yirmi.
dale, dale, dale.
Lan bu Creeper kim?
Dur. Siyah. Evet. O zaman bunu böyle. Tamam. Tamam tabii zor oldu. Okey.
Burada bir blok şöyle yapıyoruz. Sonra
Ali'ye bakayım. Efe sen ne diye?
şöyle. Uy, Esat Spotify'sı olmadı mı?
Bence oldu.
Sabi mabi. Bu arada Efe şey var diye koyuyorum bunları. Ee, siyah bıyıklar var ya.
Hı.
Ama çok benzemeyecek ya.
Ka benimkine kardan adam falan der şimdi Efe.
Ha? Benze. Sabi mabi.
Değişik oldu biraz.
Ya bence Enderman yapsam daha iyi.
Sabi.
Yapardım.
Enderman mi?
Enderman ışınlanıyor kanka.
Ha, yapardım.
Işınlanıyor, ışınlanmasa yapardı.
Arkasına pembe pembe blok koyar.
Efe benim.
Ha hiç benzemedi ya.
Efe benim.
Ben bunu yapmayacağım.
Efe benimkine kardan adam deme tamam.
Kazanan Ali.
Evet Ali kazandım.
Niye?
Çünkü ben bunu yapmayacağım.
Ali'ninkine bakayım. Sıraç'ınkine bir, Ali'ninkine iki.
Daha benimkini bile görmedin sen nasıl konuşuyorsun?
Ali. <laughs>
Bakayım.
SİRAÇ yanına geldi.
Oo, Ali'ninki benzemiş lan.
SİRAÇ senin yanına geldi bu arada.
Değil mi?
Masum bozuldu. Şaka yaptım. Ali ben yapmayacağım ya.
Evet arkadaşlar.
Ben şey yapacağım.
Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Yo bitmedi ki video.
Dermişim. İnandınız biliyorum.
Daha kaç dakikanız var?
Ha?
Kaç dakikanız var?
otuz.
Ne otuzu iki yüz altmış iki dakikalık video çek.
Ali boş yapıyor. Ne yapıyor?
Boş yapılmaz, doldurulur.
Boş yapana, boş yapana boş yapıyor.
Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere, bay bay.